Kardeşlerim biliyorum dolar arttı, pandemi falan derken, stoklar derken artık bir şey almak epey bir pahalılaştı. Yani bugün bir şey alacaksınız, stok yok. Ne bileyim ürün stoğa giriyor, çok pahalı oluyor. Dolar yükseliyor artık bilemiyorum yani. Durum epey bir farklı bir noktaya gitmeye başladı ama hiç merak etmeyin. Kardeşiniz burada sizlere fiyat performans ürünler bulmaya devam edeceğim ve bugün gerçekten çoğunuzun çok güzel işine yarayacak bir işlemci soğutucuyla karşınızdayım abi. Fiyatını duyduğunuz zaman epey beğeneceksiniz. Çünkü bunun fiyatı, hemen söylemek istiyorum, yetmiş Türk Lirası. Arkadaşlar yetmiş Türk Lirası dokuz buçuk dolar. yetmiş lirayı bulabiliyorsunuz. Faturası falan burada. Bu soğutucunun bir kere en güzel taraflarından bir tanesi bu kule tipi bir soğutucu ve kule tipi soğutucu da yetmiş liraya bir soğutucu bulmak gerçekten bugün günümüzde çok zor. Ama araştırmayla bunu buldum çünkü Donanım Arşivi forum var. Biliyorsunuz halen daha foruma gelmediyseniz gelin lütfen ve fiyat performans serilerimin de devam etmesini istiyorsanız da güzel bir like atarak kanalıma abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar forumda gezerken çok meşhur bir tane soğutucu var. O da Snowman T altı Ultra ismindeki bir soğutucu arkadaşlar. Ama onun fiyatı yüz seksen üç lira. O soğutucuyla gezerken bazı yorumlar gördüm. İşte bunun daha düşüğü yok mu? Daha düşük fiyat performans bir şey alamaz mıyız diye çok fazla yorum vardı ve katılıyorum. Artık günümüzde ım, ekonomik anlamda bir şeyler almak biraz zorlaştığı için arkadaşlar olabildiğince sizlere fiyat performans ve benim de gerçekten çok merak ettiğim ürünleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Ürünümüz Snowman markasının M iki yüz ismindeki işlemci soğutucusu. Açıklama kısmına bir link koymayacağım. Zaten ismi, soy ismi, her şeyi belli. Snowman M iki yüz olarak geçiyor ve gerçekten de fiyat performans anlamında yetmiş liraya bugün abi bir soğutucu alıyoruz ya, yetmiş liraya. Ücretsiz kargo ile geliyor, faturanız var, iki yıl garantiniz var. Her ne kadar garanti nasıl geçiyor bilmiyorum ama gerçekten de beni fiyatıyla epey şaşırtan bir işlemci soğutucusu oldu. Hatta birçok kardeşimi de o ısınan Ryzen beş üç bin altı yüzlerden, üç bin üç yüz X'lerden kurtarmayı planlıyorum. Şimdi ben bunu aldığım zaman arkadaşlar satıcının ekranında A M dört uyumluluk olduğu yazmıyordu. Ben bunu biraz risk alarak aldım. Çünkü A M dört uyumlu yoksa bile biliyorsunuz buradaki aparatımızı birazcık sıkarak A M dört portuna oturabiliyor. Ben dedim ki en azından o şekilde yaparım ama soğutucuyu aldığım zaman arkadaşlar burada siz de görüyorsunuz A M dört uyumluluğunun olduğunu burada yazmışlar. Yani işlemci soğutucumuz A M dörde destek sağlıyor. A M D'nin soketlerine destek sağlıyor ve Intel'in güncel soketlerine destek sağlıyor. Yani uyumluluk anlamında bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Zaten yetmiş liraya da çok fazla sıkıntı çekeceğinizi ben düşünmüyorum açıkçası. Burada benim çok beğendiğim bir hareket var arkadaşlar. İçinden çok no name, çok ucuz bir macun çıkmasını planlıyordum. Böyle gelir diye düşünüyordum. Arkadaşlar içerisinden iki M K'lık yani bir nokta doksan üç M K'lık bir termal macun çıkıyor ve bu termal macunu bu soğutucuyla dört kere kullanabiliyorsunuz. Açıkçası yetmiş liralık bir fiyatıyla bunun içerisinden böyle bir şırınga çıkmasını hiç beklemiyordum. Hani belki hiç derecesi yazmayan sıfır nokta beş olabilir, bir olabilir. Buradan iki M K'lık bir tane macun çıkması beni birazcık şaşırttı. Çünkü çok ucuz abi. Hani kabul etmek gerekiyor arkadaşlar. yetmiş liraya bir soğutucu alıyorsun ve bu soğutucu kule tipi bir soğutucu. Abi dolar bir lira olsa bunun fiyatı on lira.
Ya şu gerçeği düşününce acayip ürperiyorum ya. Ve fiyatına oranla arkadaşlar benim en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Burada iki tane bakırımız bulunuyor ve bu bakırlar direkt olarak işlemcinin üzerine temas ediyor. Bu ne anlama geliyor? İşlemci daha iyi bir soğutma sağlayacak arkadaşlar. Ve burada bir tane rainbow aydınlatmaya sahip fanım var ve gerçekten de vermiş olduğu aydınlatma efekti çok güzel. Bunun ayrıyetten de kırmızı aydınlatması var, mavisi var, yeşili var. Bendeki model ise rainbow aydınlatmaya sahip ve aydınlatmasını ben gerçekten beğendim arkadaşlar fiyatına göre. Bir sevdiğim bir diğer nokta ise burada dört pinli bir tane fanımızın kablosu var. Böyle çıkmasını gerçekten çok beğendim. Peki ben bu soğutucuyu neyle karşılaştırdım? Arkadaşlar çok güzel testler yaptım. Birincisi A M D'nin kendi stok soğutucusuyla bunu karşılaştırdım. İkincisi ise Wraith Prism'le karşılaştırdım. Bak şimdi şuradan bir Wraith Prism yazalım mı? Wraith Prism Akakçe. Arkadaşlar Wraith Prism'e girdiğimiz zaman şu anda en ucuz üç yüz liraya bulabiliyoruz. Bak bunu düşündüğümüz zaman bu Wraith Prism'den dört kat daha ucuz. Buradaki amacım hani Wraith Prism alamıyorsak böyle bir kule tipi soğutucu bizim işimize yarar mı? Bizi kurtarır mı? Bunu görmek istiyorum. Şimdi gelin yapmış olduğum karşılaştırmanın sonucunu sizlere aktarayım ve hemen arkasından bununla güzelce canlı canlı oyun testini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sıra geldi işlemci soğutucularımızın performansını ölçmeye. Burada çok fazla bir şekilde sistem topladığımız için, sistemlerde kullanıldığı için Corsair Delta R G B referans olarak tercih ediyorum ve işlem tarafında ise çok popüler bir işlemci olan Ryzen beş üç bin altı yüzü sistemde kullanıyorum arkadaşlar. Burada stok soğutucumun limitlerini geçmemek ve sistemin kapanmasını istemediğim için bütün çekirdeklerimi Ryzen beş üç bin altı yüzde üç nokta dokuz gigahertz'e overclockluyorum. Burada biliyorsunuz işlemcilerde soğutucuların testini yapmak için işlemcinizi sabit bir frekansa çekip bütün işlemci soğutucularını karşılaştıracağınız zaman şartları eşitlemeniz gerekiyor. Eşitledikten sonra hangi işlemci soğutucu daha iyi bir performans verir bu ortaya çıkar. Eğer burada overclock yapmazsanız ne olur? Mesela stok soğutucuyu karşılaştırmaya koydunuz. E, ısınacak. Isınacağı için ne olacak? Frekansı düşürecek. Ama diğer soğutucu stok soğutucuya oranla ısınmayacak ve ısınmadığı için de frekansını yükseltecek. Onun için burada bir karşılaştırma yapacaksak bütün işlemcilerimizin çekirdeklerini overclocklayarak aynı frekansa çekmemiz gerekiyor ve voltajı da tüm işlemci soğutucuları için de sabit bir voltaj seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bütün şartları eşitledik. Dediğim gibi stok soğutucumun limitlerini geçmemek için de üç nokta dokuz gigahertz şu anda sistemdeki en iyi karşılaştırma yapılacak frekans arkadaşlar. Ve bunun ışığında otuz dakika boyunca Prime doksan beşte işlemciyi en ağır teste sokuyorum ve bu yüzde yüz kullanımda otuz dakika sonrasında stok soğutucuyla doksan yedi dereceyi görüyorum. Snowman soğutucuyla seksen dört derece görüyorum. Çok iyi bir değer. Bakın yetmiş lira verdik, on üç derece daha serin çalışıyor. Özellikle bunu render olarak bakmak gerekiyor. Performans sonucu gerçekten çok iyiydi arkadaşlar.
Onun dışında Wraith Prism'e geldiğimiz zamansa Snowman soğutucudan dört kat daha pahalı ve burada yetmiş yedi dereceyi görüyoruz. Bu da çok güzel bir değer. Snowman'e oranla yedi derece daha serin, stok soğutucuya oranla ise yirmi derece daha serin çalışıyor. Çok çok başarılıydı arkadaşlar. Ama siz burada bu testi yaparken tüm işlemci soğutucusu için şartları eşitlemezseniz bu sefer voltaj dengesizliğinden tutun da frekansı düşürmek, arttırmaya kadar otomatik bir sistem kullanımında bu sıcaklık farklarını görmezsiniz. İşte bu şekilde şartları eşitlediğiniz zaman işlemci soğutucuların performans sonuçları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani overclock yapan bir kişi benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyor şu anda. Ve burada en can alıcı nokta işlemci soğutucumuz yetmiş lira. Arkadaşlar biraz gerçekçi olmak gerekiyor. Bugün bir termal macun kaç para? Bugün bir en basit bir R G B fan kaç para? otuz lira. Şimdi bu şekilde düşün, hadi yirmi lira olsun. Bu şekilde düşünürsek aslında soğutucu benim son zamanlarda fiyat performans anlamında böyle içimi gıdıklayan bir ürün oldu. Performanslar sabit şartlar altında çok çok güzeldi. Gelelim oyun tarafına. Şimdi burada gerçekçi konuşmak gerekiyor. Neyse onları sizlere aktarmak gerekiyor. Oyun tarafında arkadaşlar overclock'u kaldırdım. Çünkü oyun tarafında biliyorsunuz işlemci kendini daha çok boostlar. Çünkü kullanım değeri render aşaması gibi ağır değildir. Burada biz çok rahat bir şekilde oyun aşamasındayken stok soğutucu olsun olmasın dört gigahertz'leri görebiliriz. En ağır oyunlardan bir tanesi olan B F beşin altmış dört kişilik serverında testini yapıyorum. Yani bir oyun testinde bile arkadaşlar sizlere şu anda görebileceğiniz en ağır oyun testini yapıyorum. Öyle ki bu oyunda işlemcimizin kullanımı yüzde seksene bile çıkıyor. Yani bu oyun şu anda yapabileceğim en iyi oyun testi. Şu anda sistemi oyun tarafında çok zorluyorum. Ve otomatik değerler olduğu için arkadaşlar şunu net olarak söyleyebilirim. Stok soğutucu ile Snowman arasındaki sıcaklık farkını hiç hissedemedim. Yani neredeyse Snowman stok soğutucuyla aynı sıcaklığı veriyordu. Bunun temeldeki en büyük noktası stok soğutucu ısındığı için ve otomatik hızlarda olduğumuz için ne oluyor? Burada frekansını kısıyor ama Snowman'de frekans birazcık daha stabil olarak gidiyor. Yani burada şunu söylemek gerekiyor. Ryzen beş üç bin altı yüz voltaj tarafında çok dengesiz olduğu için, hatta görmüşsünüzdür şu an Ryzen beş üç bin altı yüz kullananlar bana hak veriyordur. Birdenbire sıcaklık artar, iner. Hatta yapmış olduğum sistemlerde üç bin altı yüz kullandım. Oradaki oyun testlerine bakın arkadaşlar. Bazen garip bir şekilde işlemcinin sıcaklığı sıçrıyor. Bu işte Ryzen beş üç bin altı yüzdeki voltaj dengesizliğinden kaynaklanıyor ama overclock yapan birisinin elinde bu Snowman soğutucu yetmiş lirayla inanılmaz bir performans verir. Yine frekansı otomatikte bırakırsınız ama voltajı kısarsınız. Bu sefer ne olur?
Siz aslında buradaki sıcaklıkların çok çok altını görürsünüz ve ben B F beş altmış dört kişilik serverda oyun testini gerçekleştirdim ve yetmiş beş dereceleri gördüm maksimumda. yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş beş yine çok iyiydi ama stok soğutucuya oranla bir sıcaklık avantajı ben göremedim. Burada şunu söyleyebilirim. Ryzen beş üç bin altı yüzün evet voltaj dengesizliği çok fazla ama voltajını sabitlerseniz çok iyi bir performansı bu soğutucudan alabilirsiniz. Yani günün sonuna baktığımız zaman benim şöyle bir önerim var kesinlikle. Render yapacak arkadaşlar için kesinlikle veya Twitch yayın açacak arkadaşlar için bu Snowman soğutucu sisteminizi epey bir ferahlatacak. Dediğim gibi gördük, şartları eşitlediğimiz zaman on üç derecelik bir sıcaklık performansı alabildik ki bu çok iyi bir değerdi çünkü bütçemiz çok düşük. Ama buradaki benim tavsiyem mutlaka sistemdeki işlemcinizi overclock'la bir stabil hale getirin. Frekansını, voltajını stabil hale getirin. Ondan sonra bu işlemci soğutucusunu alın. Aradaki fark sizi gerçekten çok memnun edecek. Çünkü <laughs> dediğim gibi gerçekçi konuşmak gerekiyor. Günümüzde ne yazık ki bu biraz da üzücü bir şey. yetmiş liraya bir yani soğutucu bulmak, kule tipi bir soğutucu olsun, böyle özelliklere sahip bir soğutucu olsun. Ne yazık ki günümüzde yetmiş lira çok ucuz bir fiyat haline dönüştü. Yapacak da bir şey yok. Günün sonunda sizlere fiyat performans ürünleri göstermeye çalışıyorum. Objektif bir şekilde ne yaşadıysam sizlere bunları aktarmaya çalışıyorum. Çünkü para şu anda çok kıymetli ve buna çok önem veriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Test sonuçları bu şekildeydi. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atarak beni destekleyebilirsiniz. Bunu gösterebilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz de buradan bir yerden de abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.